Kombini bir anda lüks gösteren 5 detaya birlikte bakıyoruz. Birinci sıramızda yumuşak drapeler var. Yumuşak drapeli bir elbise ya da bluz giydiğinizde kombininiz bir anda yükselir ve çok daha elegan bir havaya kavuşur. Tabii giydiğiniz kumaşın içeriği de çok önemli. Yumuşak, kaliteli ve akışkan bir kumaş olması kombine ekstra lüks bir hava katabilir. Şunu da eklemeliyim ki drapeler doğru yerde kullanıldığında kesinlikle ince gösterme etkisine sahiptir. İkinci lüks gösteren detayımızsa sıcak soft tonlar. Bunlar hangileri mi? Krem tonları, açık taba ve kahve toprak tonları, zeytin yeşilleri, soft gül renkleri ve tabii asaleti ve lüksü anımsatan şarap rengi. Bunlar doğru kullanıldığında özellikle monokrom kombinlerde çok lüks ve şık bir hava katabilir görüntünüze. Üçüncü sıramızda minimal metalik aksesuarlar var. Gümüş ya da altın aksesuarlar. Bunlar da doğru seçildiğinde, doğru kullanıldığında kombininize lüks bir hava katar ve bir anda kombinin bütün havasını değiştirebilir. Mesela sıradan basit siyah bir elbiseyi minicik bir inci küpe ve incecik bir inci kolye ile lüks bir görünüme taşıyabilirsiniz. Dördüncü sıramızda slim fit pantolonlar var. Ne çok bol ne çok dar olan, vücuda oturan soft renklerde pantolonlar bir anda sizi lüks bir görünüme kavuşturabilir. Bu arada şunu da eklemeliyim ki baştan ayağa oversize giyinmek kombinin asaletini bozabilir. Dolayısıyla tek bir parçada ya üstte ya da altta oversize tercih ederseniz kombininiz her zaman çok daha lüks, çok daha şık ve çok daha zarif görünecektir. Ve 5. sıramızda ince deri kemerler var. Bir gömlek ve bir pantolon giymiş olabilirsiniz ama kaliteli, deri, incecik, şık görünen bir kemer tamamen kombini yükseltip çok lüks bir görünüme kavuşturabilir. Peki sen hangi detayı daha çok seviyorsun? İşine yaradığını düşünüyorsan kaydet ve arkadaşlarına göndermeyi unutma.